Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Harika oyun hamurları yapıyoruz. Biliyorsunuz bir önceki videomda pişirilerek yapılan böyle slime kıvamında oyun hamuru yapmıştım. Şimdi pişirilmeden yapılan bildiğimiz oyun hamuru kıvamında harika oyun hamuru yapıyoruz. Geçelim yapımına. Gördüğünüz gibi çok güzel de şekiller verilebiliyor. Yarım su bardağı suyumu ve yarım su bardağı da tuzu karıştırma kabına alıyorum. Üzerine de bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. Sıvı yağ ekleme sebebimiz ele yapışmamasını sağlamak için. Ve daha esnek, hani daha kırılgan olmaması için sıvı yağ ilave ediyorum. Şimdi yavaş yavaş un ilavesi yapıyorum. Ben toplamda bir su bardağı un artı 2 yemek kaşığı kadar un kullandım. Sizin ununuzun kalitesine göre, suyunuzun miktarına göre ben hani yarım su bardağı diyorum ama bu hani bir yemek kaşığı fazla olabilir, bir tatlı kaşığı fazla olabilir ki onun da aldığı un miktarı farklılık gösterebiliyor. 200 mililitrelik bardaklarla, yani bildiğimiz klasik bardaklar olacak şekilde yapıyoruz. Evet, hamurumu toparladım şöyle. Şimdi elimle yoğurma kısmına geçeceğim. Gördüğünüz gibi hala çok cıvık ve hala oynayacak bir şekilde değil. Bir su bardağımı eklemiştim. İkinci su bardağımı yarım doldurdum. Yarımın da yarısını kullandım. Kıvamını kontrol edin. İstediğiniz kıvama geldiğinde dediğim gibi bu bir bardak artı çeyrek su bardağı denilebilir ya da bir bardak artı 2 yemek kaşığı kadar un ilavesi olabilir. Hamurumuzun kıvamı bildiğimiz kurabiye kıvamında olması gerekiyor. Ele yapışmayan, güzel böyle güzel şekil alabilecek güzel bir hamur olacaktır inanın ki. Hem dokusu hem de kokusu olmayan, gerçekten çok güzel dokusuyla çok da rahat şekil verebileceğiniz ve gönül rahatlığıyla da çocuğunuzu oynatabileceğiniz bir oyun hamuru oldu. Şimdi hamurumu renklendirme kısmına geldim. Hamurumu ben iki renk yapacağım için ikiye böldüm. Sizler isterseniz daha fazla renk yapacaksanız, kaç renk yapacaksanız ona göre hamurunuzun kıvamını farklılaştırabilirsiniz. Eğer ben tek renk yapmak istiyorum derseniz koyduğunuz suya aynı şekilde rengini bıraktırarak, yani hamura değil de suyun içerisine rengi koyarak da yapabilirsiniz. Böylece tek yoğurmada rengini de elde etmiş olursunuz. Ben ilk rengimi yeşil yapacağım.
Yeşil renkleri yaparken ya da farklı bir renk kullanırken öncelikle ilk hedefimiz o rengin koyu ton olanını kullanalım. Yani yeşil var ama açık renk var mesela ve koyu yeşil var. Biz koyu renk olan rengi tercih edelim ki hamurumuzun da rengi açık olduğu için istediğimiz rengi daha çabuk elde edebilelim. Rengi verirken fırçamızı sadece ıslatıyoruz ve fazla suyunu aldırdıktan sonra boyayı iyice fırçayı yükleyip o şekilde hamurumuza ilave ediyoruz. Baktınız istediğiniz kıvamda, istediğiniz renkte olmadı. Biraz daha renk ilave ederek istediğiniz renge gelmesini sağlıyoruz. Mesela ben bunu birazcık açık olduğunu düşündüm ve biraz daha renk ilave etmek istedim. Hemen suyunu süzdürdüm ve tekrardan boya yüklemesi yapıyorum. Her yerine böyle bolca rengini ilave ediyorum. Ve o şekilde yapıyorum. Sizler isterseniz gıda boyası kullanabilirsiniz, isterseniz guaj boya kullanabilirsiniz. Yani evinizde olan herhangi bir boyayı kullanabilirsiniz. Benim gibi sulu boyayla da yapabilirsiniz. Eğer varsa gıda boyanız, onunla da aynı dediğim gibi üzerine hemen bir damla damlatarak ya da eğer tozsa ondan koyarak yoğurup istediğiniz kıvama, renge getirebilirsiniz. Bakın çok tatlı bir yeşil oldu. Bir sonrakinde ben sarı yapmayı planladığım için turuncu renkle yaptım. Çünkü ne kadar koyu renk kullanırsam daha çabuk istediğim rengi elde etmiş olacağım. Çok tatlı bir rengimiz hazır oldu. Diğerini de aynı şekilde suyumu öncelikle değiştiriyorum. Fırçamı iyice temizliyorum diğer renge geçtiğimde ki herhangi bir renk karmaşası olmasın. Ben dediğim gibi sarı yapmayı istediğim için ya da açık turuncu yapmak istediğim için turuncu rengimden alıyorum ve bunu gene koyu renk turuncuyla yapıyorum. Hamurumuzu iyice esnetiyoruz. İyice boya yükleyeceğim fırçama. Bolca yükleyin ve çok fazla su kullanmayın. Baktınız birazcık sulu olduğunu düşünürseniz, kıvamının bozulduğunu, hemen birazcık un ilave edip tekrardan yoğurursanız istediğiniz forma gelecektir. Evet, ikinci rengimi de aynı şekilde hamurumu ikiye katladım. Biliyorsunuz açık renkleri renk vermesi biraz daha zor oluyor. Yani daha fazla boya kullanmanız gerekiyor. O yüzden bu şekilde yapmayı tercih ettim. Tekrardan yoğuruyorum. Zaten hamur o kadar güzel ki yoğurdukça yoğurasınız geliyor. Gerçekten çok güzel kıvamı olan bir hamur oldu. Hamurumuzu mutlaka ve mutlaka buzdolabında saklıyoruz. Buzdolabı poşetlerinde ve Biliyorsunuz ki içerisinde katkı maddesi olmadığı için zamanla yumuşama olabilir. İlk bir hafta herhangi bir problem yaşamıyorsunuz ama ikinci haftaya döndüğünde artık içerisinde katkı maddesinin olmamasından dolayı mayalanmaya geçecektir hamur. Bu yüzden de cıvımalar olabilir. İsterseniz yeniden hamur yapabilirsiniz ya da olan hamurunuza un ilave ederek tekrardan kıvama getirebilirsiniz. Bunu da ekstra bir bilgi vermek istedim. Çünkü biliyorsunuz ki katkı maddesiz bir hamur olduğu için böyle sıkıntılar olabiliyor. Diğer pişirerek yaptığım hamur daha dayanıklı bir hamurdur. Onu da kanalımdan bulup bakabilirsiniz. Onun kıvamı da çok farklı, dokusu çok farklı bir hamur. Onunla da mutlaka çocuklarınızın oynamasını sağlamanızı isterim. Çünkü gerçekten çok güzel bir kıvamı vardı onun da. Hemen şekillendiriyorum kurabiye kalıplarımı. İsterseniz elinize de şekil verebilirsiniz. Gerçekten çok güzel kıvamı olan, her türlü şekili çok rahat verebileceğiniz bir hamur oluyor. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yeni tariflerimde, yeni videolarımda görüşmek üzere. Sevgiyle, saygıyla kalın, oyun kalın, çocukluğunuzu çocuklarınızla beraber sizler de yaşayın diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Diğer videolarıma da göz atmayı unutmayın. Sevgiler.